Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tarık Enes ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber kol güreşi simülatörün yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Ben 16.000 falan gücüm var benim. Siz onu takmayın. Şimdi bunda ben bir sürü rebirth yaptım açıkçası. Şimdi buraya gidelim. Burası bende açık. Şey yapacağım. Bunu kasacağım. Bu arada like atıp abone olup yorum atın be. İzleyenlerin %93'ü hala kanalıma abone değil. Bu üzdü. Üzdü üzdü. Arkadaşlar benim öyle fazla bir gücüm vardı ki bu oyunda. Kaçar milyon, böyle 70 milyon yakın gücüm vardı. O şekilde videoyu başlatacaktım. Arkadaşlar rebirth yaptım yanlışlıkla. Yetkine kadar geldim artık. Şimdi şöyle kasıyoruz arkadaşlar. Şimdi buna kasıyoruz. El gücümüzü kasacağız şimdi. Çok hızlı kasılıyor artık. Bu da bizim işimize gelmekte. Petlerimi de şöyle arkadaşlar göstereyim. Evcil hayvanlar kısmından. Şöyle bayağı bir boş petim var da. Çok güçlüler de var böyle. Gördüğünüz gibi. Kaç milyon bu? Ben bundan güçlüydüm ya. 11 milyon, ben bundan güçlüydüm. Ben bunu 7'ye falan katlıyordum. Ha aga ya. Çok kötü sinir oldum ya. Bildiğin arkadaşlar 7'ye katlıyordum onu. Neyse. Öyle arkadaşlar ben yani bunu çok güçlüydüm ya. Burayı aşabilmek için ama şampiyonu yen ve de 20 milyon kazanma istiyor. Harika panda çekiyor diyor zaten. Biz de kasılalım. Arkadaşlar liderlik tablosuna bakıldığında adamlar QI yapmışlar yani çok fazla. Ama ördek avı 390 yani Türk birisi birinci bu oyunda. Bu da güzel bir şey. Nerede?
30.000 veriyor. Güzel. Şu şekilde kasalım. Böyle güçlenelim de. Böyle bunlar beraber götürmeyi seviyorum. Kelepçeyle çok hızlı kasılıyor kelepçe. Benim böyle şeydim. En yüksek kelepçe olmalıydı. 31 milyon da o. Diğerleri 20 milyondan biraz fazlaydı. O da dışarı çıkmıştım. Burada AFK bırakmıştım. Kelepçeyi kasmıştı. Zaten kısa süreliğine dışarıya çıkmıştık. Öyle ya. Başka hangi oyunları oynamamı istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Böyle kasılmayacak aga. Hayır ya, yanlışlıkla el kuşunu aldım. 1 milyon oldu o da. Adam şeyle yarışıyor be. Siber polisle yarışıyor. Daha 1 milyon gücü var. Ya 70 milyon gücüm gitti. Çok sinirliyim. Bence yetkin rebirth yeterli olacaktır. Daha fazla yapmamıza gerek yok. Ya da bir tane daha yapılır en fazla.
Böyle bu kasla dursun. Arkadaşlar şey oynamak istiyorum bir de ya. Doors videosu atmak istiyorum. Bilmiyorum, Doors videosu gelir inşallah. Doors videosu gelebilir. Haberiniz olsun. Yani Doors videosu atma ihtimalim yüksek, haberiniz olsun yani. Şöyle kasılmaya devam. Şimdi bunu kasacağız. Of, hadi bakalım kasılalım. Şöyle arkadaşlar bir dakika videoda yine bayağı kasılırım. Arkadaşlar benim zaten size yapmak istediğim şey oyunu biraz daha tanıtmak işte. Bakın burada böyle kelepçelerimizi kasıyoruz. Kelepçe diye çevirmişler. Aslında çok kötü çevirmişler. Burada aptallar diye çevirmişler yani. Çevirmeleri bu çok hatalı. Burada kendinize güç kasacaksınız tabii ki de. Mesela burada hani nedir? Başlangıç, orta, zor, aşırı ve de şampiyon var. Şampiyonu inip 15.000 galibiyet yaparsanız okuldan kaçabiliyorsunuz. Zaten bu çok kolay. Buna bir bakın 50 tavsiye ediliyor zaten. 50 güç yaparsanız zaten halledersiniz. Öyle burayı açacaksınız. Yani buradan sonra bayağı zorlaşıyor. Mesela buna 10 milyon tavsiye ediliyor mesela. Ama 10 milyona gerek yok. Ben 11 milyon yapmışım, onu alırım mesela şu anlık. Buna bakalım tavsiye edildi. 101 milyon neredeyse. Buna 1 milyar mı istiyor? 1 milyar tavsiye ediliyor. Buna 10 milyar. Ve de buna da 120 milyar. Yani abartılı istiyorlar. Onları yaparsanız arkadaşlar rahat alırsınız. Onları yapmayıp onlardan az da belki yenebilirsiniz. Bu da sizin şeyiniz olsun. Size bir taktik olsun. Şunu da bir 5 milyon yapsaydık.
Ama sıfırdan güzel hızlı ilerleme kaydettik rebirth yaptığımız için. Artık ben rebirth yapmam. Şöyle. Dur şunu diye alalım. El gücü tak. Mesela bunu da tutkallar diye çevirmişler. Hatalı. Mesela bunu da böyle birazcık kısalım. Hala ben şeyimdeyim ya. Bundan da yüksektim. Of of, gitmeseydi öyle şeyim ya keşke. Neyse ama şimdi çok hızlı kasılıyoruz ya. Ama olsun, o güzeldi yine. O bayağı iyiydi ama ya. Hadi bakalım. Abimle de Tycoon'lar falan gelir. Tycoon gelir. Abimle de. Abim çok simülatör sevmiyor. Tycoon seviyor abim. Çekersem abimle Roblox şey gelir. Tycoon gelir. Tycoon. Ya da o bir gelebilir. Şöyle kısa duralım. 1,5 milyon şurada 5 milyon olsun da. Öyle kapamak istiyorum aslında. Amacım o ama. Biraz daha bekleyeceğim, olmasa artık kapatacağım. Bir de böyle arkadaşlar, böyle simülatör oyunlarında çok boş yapıyorum. Ha nedir, inşallah sıkılmıyorsunuzdur. Zaten benim en çok izlenen videolarım genelde boş yapıyorum yani. Mesela bunu bayağı boş yaptım. İnşallah bu da en çok izlenen videolarımdan birisi olur. Arkadaşlar yani boş yapıyorum izleniyor. Boş yapıyorum izleniyor. Şu ana kadar bir tane boş yapıp da az izlenen videom olmalı. O da ahım şahım az izlenmedi yani. O da fena değil yani. Hadi bakalım. Burada zıplıyorum ya. Benim gözüm ağrıdı. Hani başım döndü. Zıpla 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 dön. Zıpla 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 dön. Tamam ya, 5 milyon olduk artık. Ve de toplam gücümüz 15 milyon virgül 2 oldu arkadaşlar. Videoya like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Cansınız, kralsınız. Hadi güle güle ve de bay bay.